Yapay zeka özellikle derin sahtecilik dediğimiz kavramı beraberinde getirdi ama aynı zamanda da ses ve görüntü tanıma, ses ve görüntü işleme teknolojisinde de ciddi bir değişim ve dönüşüm oluşturdu. Yapay zeka uygulamalar aracılığıyla var olan dil modelleri öncelikle sizin sesinizi analiz ediyor. Sizin ses tonunuzu, sesinizin tınısını aynı şekilde dijital bir şekilde kodlayarak sisteme entegre ediyor. Daha sonra yazılan metinler aracılığıyla sizin sesinizin aynısı hecelere ve harflere ayrılarak işleniyor ve sizin söylemediğiniz türden sesler, cümleler, ifadeler çok rahat ve kolay bir şekilde kullanılmış oluyor. Bu durum lehimize kullanılabileceği gibi aleyhimize de kullanılabilmektedir. Özellikle kişilerin söylemediği ya da ifade etmediği cümleler, kelimelerin özellikle dijital ortamda adeta bir virüs gibi yayılması gizlilik ve güvenlik sorunlarını beraberinde getirecek ve sanal ortamda eğer sosyal medya mecralarında yapay zeka analiz sistemleri devreye girmezse kişiler yanlış yönlendirilebilecek, dezenformasyon ve manipülasyon had safhaya ulaşmış olacak. Yapay zeka ses tanıma hizmetlerinde ciddi bir değişim ve dönüşüm oluşturmuş olsa da özellikle bu ses tanıma teknolojileri aracılığıyla klonlanan sesler ciddi manada eğlence amacıyla da kullanılabilir. Özellikle şarkı ve türkü söylenilebilir ya da arkadaşınıza şaka mahiyetinde video ya da ses gönderilebilir ama bununla birlikte de kötü kişilerin ellerine geçtiğinde devletler arası savaşın bile çıkmasına sebebiyet verebilir. Çünkü bu tarz sesler sosyal medyada çok hızlı bir şekilde yayılabilmekte. Doğruluğu ve teyit edilememiş bu bilgiler ciddi manada kullanıcıların yanlış yönlendirilmesinde ve yanlış bir şekilde etkilenmesinde ne yazık ki bir sebep olarak karşımıza çıkabilir.